Yardımcısı Oleo Mak'ın sunduğu Yol Boyu reklamlardan sonra devam edecek. Türk çiftçisinin uzman yardımcısı Oleo Mak'ın sunduğu Yol Boyu devam ediyor.
Ama artık onların da bir denizi var.
Söyledikleri şu: başkan, İsviçre Alplerinde bile bu manzarayı biz göremedik.
Her zaman olduğu gibi yemek bizim peşimizi bırakmıyor.
Cevizle yatıp cevizle kalkıyordu.
Tekneye bindik. Burası çok hoş bir gezinti alanı, mesire yeri haline geldi. Sevgili seyirciler, ceviz o kadar bereketli bir ürün ki konuşmakla bir türlü bitiremiyoruz. Şimdi Sayın Ali Uyanık'la cevizin başka bölümlerine ve cevize ait ya da Oğuzlar'da tarıma ait neler yapılıyor onları konuşmak istiyorum. Sayın Başkan, e, barajın avantajını az önce konuştuk ama barajın direkt avantajı, yani ceviz su isteyen bir üründü çünkü. Sulamaya katkısı hangi aşamada burada?
Evet Mehmet Bey, <clears throat> Obruk Barajı'nda su tutulmasıyla birlikte ceviz bahçelerimizin büyük bir bölümü su altında kaldı. Dolayısıyla Oğuzlar cevizle yatıp cevizle kalkıyordu. Ekonomisini ceviz üzerine kurmuştu. Göreve geldiğimde vatandaşlarımız dediler ki, bizim Kapan sırtına bir su atarsan başkan, biz bu gördüğün yamaçları, dağları hepsini ceviz yaparız dediler. Biz bunu Kızılırmak akarken de diğer başkanlara önermiştik. Bu bizim kırk yıllık hayalimiz. Ben de sizler istiyorsanız bu işi yapmak bizim için farzdır dedim. Ve hemen kolları sıvadık, işe koyulduk. Obruk Barajı'ndan şu anda suyu saniyede otuz iki litre suyu alıyorum. üç kademede her yüz on metrede üçte birini suyun bırakmak şartıyla sekiz yüz on metreye kadar çıkardık. Şu anda bulunduğumuz rakım yedi yüz doksan civarında. Yani Kapan sırtından elli yetmiş metre daha yüksek. Buradan da daha yükseğe çıkıyor bu su şu anda.
Bu nasıl veriyorsunuz çiftçiye? Bir herhalde bedava vermiyorsunuz.
Bu suyu şöyle veriyoruz. Tüm gördüğünüz bu dağlara, taşlara aynen şehir şebeke içme suyu gibi yer altından P E yüz borularla, elektrofüzyon kaynak sistemiyle kayıp kaçağı minimize ederek her parsele suyu getirdik. Bir vana koyduk. Önüne de bir elektronik kartlı ön ödemeli sayaç koyduk.
Oh oh, parayı peşine alıyorsunuz yani.
Şu anda şurada gördüğünüz akan su gibi. Evet. Ve her vatandaşımızı ortalama bin yedi yüz bin sekiz yüz liraya abone yapıyoruz. Bu tesise katılım payı ve abonelik ücreti olarak geçiyor. Artı ton başına da bir lira altı kuruşla bir lira yirmi iki kuruş arasında değişen fiyatlarla suyu kendilerine sağlıyoruz.
Peki burada görüyorum ki tek boru var, tek hani gezilerek gölleme usulüyle galiba sulama yapılıyor. E, tabii damlama sulama olunca hem onların ödediği para azalacak hem de su daha verimli kullanılacak. Nedir o konudaki e, son durum e, Oğuzlar'da?
Yine Mehmet Bey güzel bir konuya değindiniz. Gerçekten damlama sulama sistemini ben tarımda bir mucize olarak değerlendiriyorum, nitelendiriyorum. Bunu birçok uzman da böyle değerlendiriyor. Damlama sulama sudan bir defa çok üst düzeyde bir tasarruf sağlıyor. İşçilikleri minimize ediyor. Verimi asgari yüzde kırk ila yüzde iki yüz üç yüzlere varan oranda artırıyor. Hala bu vatandaşımıza suyu verdiğimiz halde burada hortumla sulama, sulama yapıyor. Halbuki hortumla yaptığı sulamada bir de ağacın dibine göl oluşturmuş. Aslında gövdeye suyun temas etmemesi lazım. Damlama sulamada böyle bir şey söz konusu değil.
Köklere gidiyor.
Evet, köklere gidiyor ve yüzeyde daha geniş bir alanı sulamış oluyorsunuz. Toprağın da en verimli kısmı üstteki yirmi otuz santim arasındaki tabaka. E sadece o, halbuki kökler taç hizasından daha uzağa dağıldığı halde kök gövde dibini suluyor. Orada ciddi bir hata yapıyorlar. Hatta biz şimdi Oğuzlar'da şunu yapıyoruz. Artık tüm damlamayı yer altından geçirdik. Açıktan damlama sistemi yapmıyoruz. Bunu birkaç bahçede örnek gösterebiliriz. Çiftçilerimize de örnek olsun diye bu projeyi isteyenlere ulaştırabiliriz. Yer altından ulaştırıyoruz. Her ağaca damlama musluğunu koyuyoruz. Ağacın taçı genişledikçe biz de onun etrafına attığımız damlama hortumunu genişletiyoruz.
Damlama su ya da normal suyla veriminiz ne kadar arttı?
Ölçümler yüzde yüz olmamakla beraber demin verdiğim rakamlarda, yani yüzde otuzlardan iki üç katlara varan bir verim artışı kesin.
Cevizi bitireceğim. E, barajda da siz bir çalışma yaptınız. Ben çünkü ceviz artı kırsal kalkınmayı da e, öne çıkarmak lazım. Ve yavaş yavaş siz hem bir ceviz üreticisi hem de bir belediye başkanı olarak Oğuzların sadece cevizinden istifade etmek istemiyorsunuz. Havasından, suyundan, başka varsa işte bağından, bahçesinden, suyundan, e, obruktan istifade etmek istiyorsun. Ancak az önce reklam arasında arkadaşlarla konuşurken e, uygulayıcılar e, demin sizin e, Oğuzlar cevizi üretim e, rakımlarını konuşurken verdiğinizden daha farklı şeyler söylediler. E, mesela neredeyse sahilde Oğuzlar oluyor ve da işte bin altı yüz rakımda oluyor gibi. Böyle bir şey var mı sahiden?
Şimdi Mehmet Bey, Oğuzlar cevizini gerçekten ben demin dedim ya, özelliklerini saymakla bitiremeyiz. Arkadaşlar daha birçok özellik de ekledi. Ben e, reklamdan ziyade olanları konuşmayı, hatta olanların da biraz altında e, durumu ifade ederek vatandaşlarımızı kandırmamayı e, veya onları yanıltmamayı istiyorum. Oğuzlar cevizi de böyle. Ben de işte Oğuzlar cevizine çekmişim biraz. Şimdi elinize alıyorsunuz küçük bir ceviz. Albenisi yok. Diğer cevizlerin yanında kabukluyken bunu almazsınız. Gerçekten, ama aldığınız zaman kabuk ince, elle kırılabiliyor ve içinden, biz kabuk içerisindeki altın diyoruz buna, altın renginde bir ceviz çıkıyor. Şimdi benim de demin işte beş yüz rakım, bin rakım arası dediğim ideal ortamlar. Ama arkadaşlar beni uyardılar. Türkiye'nin her yerine gidiyorlar. Başkanım, biz Bafra'da Oğuzlar'dakinden daha iri, daha yüksek verim alan çiftçilerimizi gördük. Ve Bafra'nın tamamı Oğuzlar yetmiş yediye dönüşüm yapmaya başladı dediler. Ve Şarkışla'da ceviz diktik bin altı yüz rakımda, son derece memnun dediler arkadaşlar. Ben ortalamayı, uygun ekolojiyi söyledim. Orada onu da e, bu vesileyle düzeltmiş olayım.
Onlar istisna ekstra.
Evet.
Peki Türkiye'nin tamamı Oğuzlar olunca Oğuzların ceviz fiyatı düşecek. Ne yapacaksınız?
Oğuzların ceviz fiyatı düşmeyecek. Ülkemiz şu anda yılda yüz milyon doların üzerinde resmi kayıtlarda ceviz ithal ediyor. Ayrıyeten kaçak yollardan da girdiği biliniyor. Eğer yüz elli milyon dolar olarak bunu kabul edersek, madem Oğuzlar gibi bir şey, Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülke yüz elli milyon dolar ceviz ithal etme kapasitesi var, ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Dünyadaki iki yüz devletin birer milyon dolarlık ceviz ithal ettiğini düşünelim. O zaman biz iki yüz milyon dolar ceviz ihraç edeceğiz demektir. Önce iç açığı kapatacağız, sonra dünya pazarına açılacağız. Yani altın Altındır.
Altındır diyorsun yani.
<laughs> Yani değerinden bir şey kaybetmez.
Bir pazar sorunumuz yok diyorsun yani.
Yok, kesinlikle yok. Biz Türkiye'nin hepsinin üretmesini istiyoruz.
Peki. Evet, son konumuza geldik şimdi. Cevizden sonra siz bir de soğuk hava deposu yaptınız değil mi?
Evet.
E, ceviz ya da paketleme. Onun hangi aşamada?
Ceviz paketleme tesisimizi iki bin on yılında tamamladık. Ama orada ciddi sıkıntılar yaşadık. Şu anda devreye alamadık. Çünkü orada yüzde elli kırsal kalkınmadan destek vardı. O yüzde elli desteğin hepsini alamadık. Bazı aksaklıklar oldu. Şu anda e, makine üreticisi firmayla problem yaşıyoruz. O yüzden e, paketleme e, işlemlerini biraz geciktirmiş bulunuyoruz.
O tam olsa, işleme girse ne kazandıracak sektöre, cevize bu bölgede?
Öncelikle biliyorsunuz artık e, ürünü pazarlayan ambalajı. Eğer biz bugün Oğuzlar cevizini toptan kilo ile veya on kiloluk kolilerle